onuncu sınıf arkadaşlar, onuncu sınıf din kültürü ve ahlak bilgisi birinci dönem birinci yazılı sınav sorularını çözmeye devam ediyoruz. Başlıyoruz. Aşağıdaki cümlelerden doğru olanları D, yanlış olanlara Y yazınız. Evet arkadaşlar, buraları okuyacağız. Doğru olanlara D yazacağız. Yanlış olanlara Y yazacağız. Başlıyoruz. Kur'an okumak Hazreti Peygamberle konuşmak gibidir. Burası yanlış arkadaşlar. Neden? Çünkü Kur'an okumak Hazreti Allah'la konuşmak gibidir. Onun için Peygamber Efendimiz'le konuşmak gibi değildir. Y yapıyoruz. İkinci soru. Dua ihtiyaç anında kullanılması gereken bir silahtır. Bu da yanlış arkadaşlar. Duayı mümin her zaman, bollukta, darlıkta, iyi zamanında, kötü zamanında yapması gerekir. Onun için burayı da yanlış olarak yaptık, İşaretledik. Kainatta tek yaratıcı olmasaydı evrenin düzeni bozulurdu. Burası doğru. D yapıyoruz. Allah katında sorumlu tutulan tek varlık insandır. Burası da doğru arkadaşlar. Neden? Çünkü gayrı akil ve cansızlar, akıllı olmayanlar ve cansızlar Hazreti Allah'ın emir ve nehirleriyle muhatap değildir. Sadece insan akıllı olduğu için muhataptır. Deliler de nitekim muhatap değildir. Allah katında sorumlu tutulan tek varlık insandır. Burası doğru. İbadet imanın bir göstergesi olmayıp imandan bağımsız olarak ortaya çıkar. İman ibadetin bir göstergesi olmayıp imandan bağımsız olarak ortaya çıkar. Hayır, iman ibadetin bir göstergesidir. Onun için burası yanlış arkadaşlar. İyi işaretliyoruz. Sonra düşünceden uygulamaya aktarılmayan bir inanç meyvesiz bir ağaca benzer. Düşünceden uygulamaya. Yani düşünceyi şöyle düşünelim. Bir alim var. Ulemayı zahir diyelim biz ona. Çok şey biliyor. Unvanı da var. Ama amel etmiyor. Namaz kılmıyor. Oruç tutmuyor. İşte böyle bir insan inançsız, yani bu şekilde inanca sahip olan bir kimse meyvesiz bir ağaca benzer. Bu doğru mu arkadaşlar? Doğrudur. Yaptığı yanlış ama buradaki cümle bizden istenilen doğru işaretlememiz. Doğru işaretledik. Arkadaşlar kanalımda beşinci sınıftan on ikinci sınıfa kadar Arapça ders kitaplarının tamamının tercümesi var. Şu anda yedi yüz otuz dokuzuncu videonun çekimini yapıyoruz. Yani bu kadar çok video olmasının nedenini beşinci sınıftan on ikinci sınıfa kadar sekiz sınıfın toplamda kırk sekiz ünitesinin hepsini tercümesini bitirdiğim için, bununla beraber sınavlarda çıkmış soruları eklediğimden dolayı bu kadar çok video var. Bu şekilde açıklayabiliriz. İsterseniz bir yarım dakikalık arkadaşlar kanalımın tanıtımını yapayım. Sonra devam edeyim. Yarım veya bir dakika eğer ki kanal tanıtımını istemiyorsanız ileri alabilirsiniz videoyu. Kaldığımız yerden buradan devam edeceğiz çünkü. Şimdi başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, kanalımın ismi Bilgi Akademi. Gördüğünüz gibi üç bin abonemiz var. İnşallah sizlerden destek bekliyoruz. Abone olmanız için şöyle arkadaşlar aşağıya doğru iniyoruz. onuncu sınıf yazılı soruları var. Şu an işte on dört video var. En yakın zamanda otuz olacak inşallah. Aşağıya doğru indiğimiz zaman bizim için önemli olan oradaki yukarıdaki sınav soruları ve Arapça ders kitabının tercümesi. Böyle tıklayalım arkadaşlar. Videoları izlerken arkadaşlar reklamlar gelir. İlgi alanınıza giriyorsanız tıklayın, girmiyorsa atlayabilirsiniz. Şöyle aşağıya doğru inelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birinci üniteden altıncı üniteye kadar Arapça ders kitaplarının tamamının tercümesi mevcut. Evet arkadaşlar, bu kaçıncı? beşinci ünite birinci ders. doksan sekiz ve doksan dokuzuncu sayfalar. Gördüğünüz gibi Arapça ifadeler aşağıda tercümeleri yazılmış, size kolaylık olsun diye bilginiz olsun. Toplamda otuz beş otuz sekiz video var. Şu an otuz beşinci videoyu izliyoruz. Şimdi oynatma listelerinin sayfasına bir daha dönelim. Evet, Arapça ders kitabı tercümesi onuncu sınıf ve yazılı sınav soruları buradaydı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şurada farklı bir şey var arkadaşlar. Dini hikayeler var. on üç tane belgesel şeklinde video var. Onlar da derslerden sıkıldığınız zaman bir değişiklik olsun diye izleyebilirsiniz. Şimdi biz kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yedincisi arkadaşlar, kainat ve içindekiler Yüce Allah'ın isim ve sıfatlarının tecellisidir. Burası doğru arkadaşlar. Kainat ve içindekiler Yüce Allah'ın isim ve sıfatlarının tecellisidir. Sekizinci soru diyelim. Rum suresi Medine döneminde inmiştir. Medine-i Münevvere'de, Medine döneminde inmiştir. Burası yanlış. Neden? Çünkü bu Rum suresi Mekke-i Mükerreme'de inmiştir. Yoktan var etmek, yeniden diriltmekten daha zordur. Hazreti Allah için böyle bir şey yok arkadaşlar. Hazreti Allah bir şey istediği zaman ne olursa olsun hemen oluverir. Yasin Şerif'in son iki ayetinde zaten bu bahsediliyor. Onun için burada da Y'yi işaretledik. Allah'ın yaratması tamamlanmıştır. Hazreti Allah'ın yaratması tamamlanmıştır. Böyle bir şey dememiz de yanlış. Hazreti Allah istediği zaman istediği kulunu ne yapıyor? Yaratıyor. Nitekim doğan çocuklar var. Onun için burası yanlış arkadaşlar. Evet, burası bu şekildeydi arkadaşlar. Biraz okunaksız gibi geldi ama şöyle tekrar edelim. Y, Y, D, D, Y, D, D, Y, Y ve Y. Bu şekilde. Doğru yanlışlar o şekildeydi. Şimdi devam edelim. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere uygun kelimelerle doldurunuz. Hemen dolduruyoruz arkadaşlar. Sana ölüm gelinceye kadar Rabbine ibadet et. Aslında burada boş dolduracak bir yer yok ama şu kelimenin Kur'an-ı Kerim'de ölüm kelimesinin geçtiği ifade bizden isteniliyor. وَعْبُدْ رَبَّكَ hatta يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ diye geçiyor. O zaman yakin, yani orada yakin ölüm manası arkadaşlar. Buraya yakin diye dolduruyoruz. Hicr suresi ayet doksan dokuz. Hiçbiriniz kendisi için istediğini mümin kardeşi için istemedikçe Gerçek, buraya ne gelecek arkadaşlar? İman etmiş olamaz. Evet, iman kelimesi geliyor. Hiçbiriniz kendisi için istediğini mümin kardeşi için istemedikçe gerçek iman etmiş olamaz. Olmaz. Üçüncüsü, sizin en hayırlınız nokta nokta öğrenen ve öğretendir. Bu da hadis-i şerif. Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu. Sizin en hayırlınız Kur'an-ı Kerim'i öğrenen ve öğretendir. Evet. Asra yemin ederim ki Bismillahirrahmanirrahim vel asr. Gerçekten insan ziyan içindedir. Bundan ancak iman edip iyi amel işleyenler, birbirlerine tavsiye edenler ve tavsiye edenler müstesnadır. İki tane arkadaşlar bu Asr suresinde geçiyor. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakki ve tevâsav bis sabr. Hak kelimesini, yani doğruyu, iyiliği birbirine tavsiye edenler, bir de sabrı tavsiye edenler. Onu da buraya yazıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar soruların üzerinde ne kadar çok durursak sizin için iyi olur. Yani ben bunları hızlıca anlatıp geçebilirim. Soruları görmüş oluyorsunuz diye ama üzerinde ne kadar çok durursak sizin için iyidir. Zihninizde kalıcı olur. Yani böyle yavaş yavaş yazmamdan şey yapmayın. Hemen videoyu atlamaya şey yapmayın, başlamayın. Yani bu sorunun üzerinde durmuş oluyoruz. Bunları da hatırlama, yani ileride bu sorular çıktığı zaman daha kolay hatırlayabiliriz. Asr suresinde vel asr innel insane lefî husr illellezîne âmenû ve amilus salihati ve tevasav bil hakki burası ve tevasav bis sabri o da burası. Edenler müstesna. Müstesna illa illellezîne. Evet. Günahından eden kimse günahsız kimse gibidir. Ettaibu mine'z-zenbi kemen la zenbeleh. Hadis-i şerifte o şekilde geçiyor. Günahından tevbe eden kimse, günahından tevbe eden kimse günahsız kimse gibidir. Ettaibu mine'z-zenbi kemen la zenbeleh. Cuma hutbelerinde duyuyoruz. Ben ve insanları ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Zariyat suresi ayet elli altı. Ben cinleri, cinnileri, cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. İman etmedikçe giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olmazsınız. İman etmedikçe cennete giremezsiniz.
Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olmazsınız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya ne oldu? Cennet kelimesini yazdık. Evet arkadaşlar, bu sorular da böyleydi. Bilginiz olsun. Bunlar da boşlukları doldurmuş olduk buradaki. Buradaki boşluklara da buradaki ifadelere, cümlelere de doğru ve yanlış D ve Y işareti koyduk. Evet arkadaşlar, onuncu sınıf din kültürü ve ahlak bilgisi birinci dönem birinci yazılı sınav soruları bu şekildeydi. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlarınıza da tavsiyede bulunabilirsiniz. Hem sınıftaki hem de diğer sınıflardaki tanıdıklarınız beşinci sınıftan on ikinci sınıfa kadar tanıdıklarınıza kanalımı tavsiye edebilirsiniz. Kanalımın ismi Bilgi Akademi. yedi yüz otuz dokuzuncu videonun çekimi bu şekildeydi. Yorumlarınızı ve desteklerinizi bekliyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız. Fi emanillah. Allah'a emanet olunuz.